Merhaba arkadaşlar, bugün logaritmanın işlemler kısmını inceleyeceğiz. Hemen özelliğe bakacak olursak, logaritma a tabanda x çarpı y eşittir logaritma a tabanda x, şunu ayrı yaz, artı sonra ay, onu da ayrı yaz, bu şekilde toplama şeklinde yapabiliyoruz. Yani demek istediği şu, çarpım olursa toplam yapabiliyoruz. A tabanda x, a tabanda y. Yine e, logaritma yine çarpım olursa ne olur? sekiz tabanında beş artı logaritma sekiz tabanında yedi. Şunu da aynı şekilde e, toplamaysa ne var? Çarpma var yukarıda. beş kere yedi otuz beş. O da üç tabanında yine, yine aynı şekilde eşittir. yedi çarpı beş. Aynı şeydir. Şurada da toplama varsa logaritmada ne yapıyoruz? Tabanı aynen yaz. Logaritma dört tabanı. beş kere yedi otuz beş. otuz beş çarpı on üç yüz elli biçiminde yazabileceksiniz. Şimdi log üç eşittir A, log iki eşittir B, log altının A ve B türünden. Log altıyı biz nasıl yazabiliriz? Logaritma iki çarpı üç şeklinde yazarsak. Eğer buraya yazmamışsa burası nedir? on tabanındadır. O zaman bu da ne eşittir? Logaritma on tabanında iki artı logaritma on tabanında üç. Eğer taban belirtmemişse biz tabana daima ne alıyoruz? on alıyoruz. on alıyoruz. E alacak olursak bu ne? Log, log iki'di zaten bu. Log iki. Bu da ne demek? Log üç demek. E neydi? Log üç neydi? A. Log iki neydi? B. B artı A biçiminde olacaktır. Burada da şurada bir düzenleme log iki tabanında A çarpı B nedir? Yani bizden istediği nedir aslında? Logaritma iki tabanında A artı logaritma iki tabanında B. Çarpım varsa neydi? Toplama vardı. Toplama varsa ne vardı? Çarpma vardı. Şimdi burada özellikten dolayı üçü başa çarpım olarak getirirsek logaritma iki tabanında B eşittir altıdan her tarafı üçe bölersek ne olur? iki eşit olur. Logaritma iki tabanında B ne eşit oldu? ikiye. Artı logaritma iki tabanında A'dan kaçtı? üçtü. Toplamları da ne olacaktır? beş olacaktır. Tekrar anlatacak olursak bu ne demek? Logaritma iki tabanında A artı logaritma iki tabanında B özellik gereği. Çarpımsa toplama log iki A log iki B toplama. E burada özellik gereği üçü çarpım olarak başa alıyorduk. Her tarafı üçe böldüğün zaman altıyı üçe böldüm iki. Logaritma iki tabanında B kaç çıktı? iki. Yerine yazdım. Logaritma iki tabanında A da üç verildiği için üçü yazdım. üç ile ikiyi topladım beş. Umarım anlaşılmıştır. Özellik gereği bu ne oluyordu? Çarpım olarak başa geliyordu. E, yalnız bırakmak için her tarafı üçe böldüğün zaman log iki tabanında B'de iki çıkar. üç de zaten verilmiş. Toplamda da beş olacaktır. Umarım anlaşılmıştır.